Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Emekli maaş farkları bu hafta yatacak. İşte emekli maaş farklarının yatacağı tarih. Emekli ve memurlar yapılacak zam oranı geride bıraktığımız hafta açıklandı. Enflasyon oranı doğrultusunda memurların maaşına yüzde yedi nokta otuz altı oranında zam yapıldı. Toplu sözleşmeye göre geçmiş altı aya ait enflasyon oranının farkı da maaşlara eklenecek. Şimdi milyonlarca emekli maaşlarının yatacağı tarihi merakla bekliyorlar. Peki emekli maaş farkları ne zaman yatacak? Emekliliğe hak kazanan tüm vatandaşlar aylık emekli maaşlarına yıl içerisinde Ocak ve Temmuz ayları olmak üzere iki kez zam alıyor. iki bin yirmi birde yapılacak ilk zam oranı Ocak ayının ilk günlerinde belli oldu. Temmuz-Aralık döneminde enflasyon yüzde sekiz nokta otuz altı olarak gerçekleşti. Bu rakamla birlikte memur ve memur emeklilerine yüzde dört nokta otuz altı enflasyon zammı yapılacağı ortaya çıktı. Memur ve memur emeklileri yüzde üçlük sözleşme zammı alacak. Böylece memur ve memur emeklileri Ocak ayında yüzde üçlük sözleşmeden gelen zam, dört nokta otuz altıda enflasyon farkı olmak üzere değerli izleyicilerimiz, memur ve memur emeklisi vatandaşlarımız yüzde yedi nokta otuz altı zam alacaklar. Devlet memurları, sözleşmeliler, geçici personel ve memur emeklileri zamlı maaşlarını ve enflasyon farkını on beş Ocak'ta alacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, emekli vatandaş, memur emeklisi vatandaşlarımız biliyorsunuz maaşlarını ayın başında almışlardı. Yani Ocak ayının birinde, ikisinde, üçünde, dördünde almışlardı. Dolayısıyla zamsız olarak aldılar. Memur emeklisi vatandaşlarımızın maaş farkları, yani zam farkları on beş Ocak'ta memurlarla birlikte alacaklar. Değerli izleyicilerimiz, bu gelişmeyi, bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere anında haberdar olabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.